Trabzonlu, Beşiktaşlı, Galatasaraylı bütün herkesin sevdiği, bütün Türk futbolunun sevdiği bir adam bugün maalesef hani yakışmayacak bir şekilde Türkiye'den gönderildi.
Peki,
Sadece Fenerbahçe'den değil yani Türkiye'den de gönderildi.
ailenizle de çok etkilendi. Baban senin çok iyi bir Fenerbahçeli galiba.
Yani ben babadan dededen tabii biz hepimiz Fenerbahçeliyiz. Babam hani Alex'i izlerken babam televizyon karşısında ben gelmeden ağlıyordu. Yani cidden gözyaşlarını tutamıyordu yani.
Ciddi ağlıyordu.
Babam hakikaten ağlıyordu. Hatta gidince işte dedim baba spor programına gidiyorum ne diyeyim dedim de he, babamın <laughs> dediklerini söylersem
<laughs> Kanalda sıkıntı mı olur?
buradan
<laughs> Kanal kapanır yani.
<laughs> hep birlikte başka yerlere gidebiliriz o yüzden. Ama herkes çok üzüntülü, herkes var.
Babanın cebi var mı? Biliyor, bağlanın babanı.
Bağlayalım mı? Yok abi bağlamayalım, boş ver.
Peki sevgili Sergen, geçtiğimiz haftalarda, hatta sen geçen hafta dedin ya kaç haftadır Alex konuşuyoruz diye. Ve sanırım bir iki hafta daha konuşulur tahmin. Ondan sonrası tabii ne olur bilmem ama Fenerbahçe yönetiminde öyle bir net bir karar aldı ki hani bundan sonra pek Alex konuşulmasın istedi onlar da anladığım kadarıyla ve cart diye şirket bitirdiler.
Ya ipler kopma noktasına geldi aslında biraz. Bir şeyler kopacaktı. Ya Aykut kopacaktı kocaman, ya Alex kopacaktı. Ya başkana büyük tepki olacaktı. Fenerbahçe'de bu kötü gidişatın ardından bir şeylerin olacağı muhakkak olacak. Futbolda bunlar oluyor. Biz de çok zamanında yaşadık bunları. İşler kötü gittiği zaman bu ihale birilerine kalacak futbolda. Biz halı sahada bile maç yaptığımız zaman maçtan sonra kötü oynayanlara bile ihale kalıyor yani. Bizim yani normal halı sahada da kalıyor <laughs> ihaleler millete. Bu futbolun biraz da gerçeği demek lazım ama tabii işin iyi tarafları da var, kötü tarafları da var.
Doğru.
Herhalde uzun bir süre Alex konusunu konuşacağız programda. Biz Alex'i çok konuşmak istemiyoruz ama kendisi çok konuşturdu maalesef bu sezon herkesi. Genelde bu tarz tavırlar sergileyen bir futbolcu değildi. Efendiliğiyle, futbolcu karakteriyle, oynadığı oyunlarla her zaman gündemde kalan bir oyuncuydu. Ancak son dönemde maalesef işte hep futbolda derler yani ayaklar işlemediği zaman çeneler konuşmaya başlar ya, yaşlı futbolcularda klasiktir bu. Hep konuşmaya başlarsın sahada. Çünkü artık fizik olarak düşmüşsündür. Ayaklarda çok fazla iş yapmaz. Hele kötü bir takıma denk geldin mi yandın. Yani iyi bir takımda sırıtmazsın, her türlü iş yaparsın da kötü bir takımda oynarsan yandın. Yani futbolu bitiremezsin.
Yani şu Fenerbahçe takımları zaten Alex'i taşıyacak hiç kimse de yok.
Ya Fenerbahçe takımında Alex taşıyacak çok adam var da Fenerbahçe takımı kendini taşıyamıyor şu anda. Öyle bir sıkıntı var. Yoksa Fenerbahçe'de çok üst düzey oyuncular var. Bu geçen gün konuştuk. Fenerbahçe'nin oyuncularını sana söyleyeyim. Valencia'dan Mehmet, Chelsea'den Meireles, Liverpool'dan Kuyt, Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu Egemen, yani Juventus'tan Krasic. Bunlar Fenerbahçe'nin transfer ettiği oyuncular son dönemde. Bu oyunculara kötü demek mümkün mü? İçeride çok ciddi sorunlar olduğunu düşünüyorum her zaman söylediğim gibi. Takım futbol oynamıyor. Takım fizik olarak iyi değil.
Oyuncuların yardımlaşması kötü. Yani bu sorunları Alex çıkartmıyor. Takım yardımlaşmıyorsa bunun sorumlusu Alex değil. Takım fizik olarak kötüyse bunun da sorumlusu Alex değil. Alex kötü oynuyorsa, Alex iyi şeyler yapamıyorsa sadece bunu kendisine sorarsın ama takımın genel durumuyla ilgili Alex suçlamanın çok doğru olmadığına inanıyorum. Burada Alişan'a çok katılıyorum ben. Bu kadar fedakarlık yapmış, Fenerbahçe'ye hizmet etmiş, kupalar kazandırmış, çok iyi işler yapmış bir oyuncuyu bu şekilde göndermenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Göndermenin yanlış olduğunu değil de bu şekilde göndermenin çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Abi burada özür dilerim bir şey söyleyeyim mi?
Tabii canım. Tabii tabii.
Burada en kötüsü şu oldu. Bu takımın taraftarı her zaman hani ayrıydı, bir şeydi. Aziz Yıldırım başkanlığına geldiğinden beri koşulsuz hep onu destekledi. 2-3 kere Aziz Yıldırım istifa etti. Sonra gittiler evinin önüne işte tezahürat yapıldı. Tekrar geri döndürmek için falan filan. Sonra 3 Temmuz süreci. Sonra bu takım taraftarı hep birlikte bir destek oldu. Maddi manevi her şeyini verdi. Bir yıl geçti. Ondan sonra bunları hak etmedi abi kimse. Yani böyle bir şey hak etmedi. Biz başka şeyler bekliyorduk. Biz transfer bekliyorduk, şey bekliyorduk.
İnsanlar aslında ne biliyor musun? Şimdi Türkiye'de herkes tek adam mı seviyor?
Böyle bir şey beklemiyorduk.
Yani bir sürü yerin yönetimleri falan var ama genelde başkanlık sistemi bile biz konuşuyoruz Türkiye'de yani siyaseten hani. Tek adam formülü seviliyor. Şimdi Fenerbahçe'de de herkesi rahatsız eden şu, bir mesela bu Alex gibi bir oyuncunun gönderilmesi bu kadar çabuk olmaz ya. Hiç olmazsa yarın sabah kadar düşünürsün yani.
Aynen öyle.
Dersin ki git yarın sabah gel kaptan. Çünkü Fenerbahçe'nin kaptanı eski oyuncu, iyi bir insan, bir örnek bir insan. Yani herkesi seviyor. Önemli de kaptan. Şimdi Fenerbahçe şey nasıldır? Başkan, antrenör, sonra da kaptan. Öyle gelmez mi abi?
Şu anda da tabii Alex'in evin önünden de görüntüler. Sen konuşmaya devam et abi. Ekranda veriyoruz.
Benim şimdi burada
Yani Fenerlisi Galatasaraylısı Beşiktaşlısı evin önünde. İlginç tarafı.
sözünü kestim ama kusura bakma.
Yok çok estağfurullah. Buyur. <laughs>
<laughs> Ya şunun için söyleyeceğim. İşte bu Fenerbahçe bu tip böyle bu kadar sembol olmuş bir kaptanla ilişkisini bir saatte falan kesemezsin. Yani ayıp yani ya şey olarak.
Ama abi kulübün ve camianın sağlığı için böyle kesilmek zorundaydı biraz da yani. Ben de çok doğru bulmuyorum.
Ama daha mı sağlıklı oldu abi böyle?
Şu açıdan sağlıklı.
Sergen,
Alex'i kadro dışı bırakıp da Türkiye'de tutamazsın.
Alex'i kesiyorsa o zaman hiç kimsenin güveni kalmadı yani.
Hayır hayır.
Yani hangi oyuncu Alex'e bunu yapıyorsan hangi oyuncu o zaman hangi oyuncuya ne yapacaksın?
Bak bunu başkan ve teknik direktör tarafından bakarsan bu iş yanlış değil o kadar. Çünkü sen Alex'i kadro dışı bıraktın.
Şekli yanlış.
Ya şekil şemal %100 yanlış.
Şekli yanlış.
Orada bir şüphem yok ama Alex'i kadro dışı bırakıp da antrenmana A2 takımıyla çıkartıp veya kadroda almadığın zaman o takım yarın içeride bir maç kazanamadığımız zaman o stat Alex Alex diye inler.
Şimdi ne olacak? Şimdi
Şimdi inlemez. Artık adamın sözleşmesi bitti. Fenerbahçe'yle hiçbir bağlantısı şu anda kalmadı. Artık Alex diye bir oyuncu
ya tamam da
Ama Alex demeyecekler de
Fenerbahçe'de yok.
Göktuğ
belki şey diyecekler bu sefer. Aykut Kocaman diyecekler.
Bundan sonraki ben sana ihaleyi söyleyeyim şimdi. Mönchengladbach ve Fener Beşiktaş maçları var. Şimdi bundan sonra Aykut Kocaman da sıra artık. Eğer Fenerbahçe bu iki maçtan sağlam çıkamazsa öteki hafta Aykut Kocaman da devam etmez. Ben size söyleyeyim bak.
bak bu içeride şimdi bu Alex'i hepimiz 7-8 sene tanıyoruz.
Mümkün değil devam etmesi.
Bu adam bu sene değişti Alex. Hani bu Twitter'a falan. Bunun kesinlikle bir şey olmuştur. Bu bir provoke edilmiştir Alex yani. Birisi içeriden oynuyor Alex'le yani. Alex'i bu hale getirdiler. Yoksa durup dururken hiçbir insan Aykut Hoca beni kıskanıyor falan diye tweet atmaz yani. İnsanın ruh hastası olması lazım yani.
Değil mi?
Yani ya atan Alex değil. Ama Alex herhalde. Hayır. Şimdi bir sürü Alex yani. Ya o çünkü atmaz mı insan? Durup Aykut Hoca beni kıskanıyor. Atman için bunun abi bir şey olması lazım bunun altında yani.
Ya bu topluma açıklar mısın değil mi? Topluma açıklıyorsun çünkü sonuçta bu.
Şimdi ben burada Sergen'e 6 program ufak ufak bir kurarım. Yani veya o beni kurar. Ben bir gün aynen burada Sergen'e konuşmaya başlarım. Abi hiçbir şey olmuyor yani bu şeydir. Altında bir şey vardır normalde. Şimdi ben mesela Sergen'le anlaşıyorum. Hiçbir sorun yok aramızda. Çünkü niye sorun yok? Bir sorun yok yani. Bir ekip işi, programı ama alttan beri kursa Sergen ufak ufak. Ben de olsa bir şey oldu mutlaka orada. Aykut durup dururken atmadı Alex onları.
Ama bir dakika abi zaten şunu unutmayalım. Yani burada herkes sanki şey diyor. Sevgili Bilge Ökten, yani şunu ben söylüyorum.
Bir şey demiyor abi.
2 senedir var bu olay. Bu olay yeni olmadı yani.
Ya neyse o zaman bu 2 senede biri kuruyor. Alex'i bu noktaya getirdiler. Sonuçta her şey 3 puanda değil. Şampiyonluk falan da değil. Yani Alex'in kötü oynama hakkı var abi. 7 seneye oynamış. Bu sene kötü oynasın. Yani tamam.
Ama sorun o değil bence. Yani sorun Alex'in kötü oynaması. Bir futbolcu kötü oynadı diye kulüpten gönderilmez.
Bence evet sorun bir saat içinde kulüpte bu kararın verilmesi.
Karıştırıyor muyuz?
Bu tuhaflık yani burada.
Abi bir şeyler var. Son Twitter'a attığı işte başka kulüp mesela. Ben Fenerbahçe başkanı olsam Twitter'da yazılan şeyleri gördük geçen programda. Alex 3 tane kulüple görüşüyormuş. Twitter'da kendi yazıları bunlar. 3 kulüple görüşüyorum diyor. Fenerbahçe'den ayrılabilirim. Bir sezon içerisinde sen başka bir kulüple transfer görüşmesi yapamazsın. Çünkü Fenerbahçe'nin oyuncususun. Eğer görüşme yapacaksan kulüpten izin alman lazım. Fenerbahçe yönetimi de buna gel. Sen Twitter'da böyle bir şey yazmışsın. Sen bizden izin almadan nasıl transfer görüşmesi yaparsın diye bile futbolcuyu gönderebilirsin haklı olarak. Yani burada neden ararsan birçok neden bulabilirsin. Ancak işin gerçeği şu. Tabii hep şeyden bahsediyoruz yani futbolu yani bilen insanların futbolu yönetmesi lazım. Fenerbahçe yönetiminin geçen sezon bitiminde bence Alex'e çok güzel bir jübile yapıp Alex'i artık göndermesi gerekirdi. Çünkü artık hep söylüyorum ya artık bazen futbol topu senden uzaklaşmaya başlar futbolun sonlarına doğru. Sen istediğin kadar oynamayı iste ama top seni istemediği zaman işler futbolda çok zorlaşır. Böyle büyük camialarda bu kararları vermek de çok kolay değildir. Veremezsin ama tabii erken görmek, erken teşhis koymak, erken kangren olan bir yarayı erken kesmek her zaman çok büyük avantajdır. Benim düşüncem Fenerbahçe camiası bunu zamanında yapamadı. Çok geç alınmış bir karar, çok yanlış zamanda yanlış şekilde gönderilmiş bir oyuncu. Fenerbahçe taraftarı %100 Alex'in arkasında olacaktır şimdi. %100 hem de. Yani bu o tribünleri maçlarda eğer işler biraz kötü giderse anons falan filan da durdurmaz yani. Durduramazsın. Çok zor.
Şimdi bak işin şu tarafı da var. Almanya'da Kahn, İtalya'da Del Piero ve Totti. İtalya falan da bu bakımdan bizim gibidir yani. 30'a geldi mi bu adam bitmiş derler. Orada bile uzun süreli oynadılar.
Tabii 74 doğumlu Del Piero geçen sene.
Abi Milan Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Defansın yaş ortalaması 41'di. Ben sana söyleyeyim.
Ya tamam ama sonuçta
41.
Tabii.
Söyleyeyim. Costacurta, Maldini. Brezilya'da sağ bek kimdi?
Brezilya'nın milli takımı sağ beki Cafu, Costacurta, Maldini, şey işte
Cafu.
Ben Alex'in bittiğini...
41 yaş ortalamasıyla oynadılar abi şampiyon.
Nesta.
Nesta. 40-41 yaş ortalaması vardı Milan defansının. Bugün Giggs oynuyor Manchester United'da, seyrettin mi?
Manchester
Aynı şeyi söylüyorum.
Kaç yaşında Giggs?
United'da iki tane adam var 36-37 yaşında.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Giggs 38 yaşında.
Giggs daha büyük abi. Giggs 38 falan Giggs.
38, 74'lü.
38 yaşında ve mukavele yaptılar adamla.
Tabii tabii 38 yaşında.
Şimdi bak, bir kulüpte yöneticilik ve antrenör şu demektir. Alex gibi bir oyuncu var. Böyle başka bu yetenekli oyuncu yok Fenerbahçe'de. Bu doğru mu?
Doğru.
Alex sana 20 dakikada iş yapar mı? Yapar. O zaman bir dakika.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Abi bir şey konuşayım ben de. Yani ben ne desem konu bir anda başka biri.
Ya hayır, sana aynı şeyi söylüyorum.
Abi bana söyleme abi, ben anlatayım.
Ya iş yapar mı diye pek iş yapar mı ne demek? Soru sormuyor musun? Evet yapar. Marsilya maçını iş yaptı. Onu söylemeye çalışıyorum işte.
Yok abi şunu demek istiyorum. Antrenörlük bir de o adamdan faydalanmak yıl sonuna kadar ya. Yani ipini kesmek en kolay. Çağırıyorsun kulübe, gönderiyorsun. Onun faydaları 20 dakika yarım saat oynamaya razı etmen lazım. Bu da bir antrenör başarısı abi.
Ama Alex'i kullanamazsın
Edemiyor.
Ama o zaman
öyle.
Edemiyor abi.
Kullanamazsın öyle abi.
Ya.
Kontrol edemezsin oyuncuyu.
antrenörlük başarısı bu da. Demek bu konuda başarısı Aykut Hoca.
Abi adam işte Sivas maçında en kötü oynadığı maç oyundan çıkarken hocası elini sıkmadı.
Abi bak oynatmasan bile kulübün başkanı etkili bir insan.
Şimdi sen hocasın.
Onu şeye razı etmesi lazım. Git yarın gel deyip bu şekilde ayrılma olmaz. Bir takım Aziz Yıldırım kendine bir saygı bekliyorsa veya Aykut Hoca kendine saygı bekliyorsa antrenör başkan olarak kaptan aynı saygı göstereceksin abi. Kaptan senin kadar önemli birisi. Hatta onlardan daha önemli şu anda yani.
Ve en önemlisi bence Alex'in neden takımdan ayrıldığını, neden kontratını feshedildiğini bir açıklamaları lazım abi.
Ya bu kadar böyle bir karar bu kadar çabuk veremezsin.
Hepimizin duyması lazım.
Hakkın yok bunu vermeye.
Neden yani?
Yani bunun için Fenerbahçe'ye sorman lazım abi. Bu önemli bir oyuncu çünkü kaptanı senin. Yani bir başkanın tasarrufu olmaz böyle bir şey. Yönetimin de olmaz yani.
Yaptım oldu.
Çok tehlikeli bir durum bu abi.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi tabii bunlar açıklanacak mutlaka. Bir haber olarak vereyim seyircilerimize.
Ya
Ciddi bir rakam Alex'e ödendiğini sözleşmenin feshi için.
herhalde ödeyecekler ya.
Yani şey değil. Hani Alex'cim alacağına karşılık sözleşmeni feshedelim değil. Bak o da olabilirdi. Alacağına mesela Alex'in 2 milyon dolar alacağım var. Sözleşmeni feshedin.
Ama sezon sonuna kadar alacağı rakamı verip sözleşmeyi feshetmişlerdir. Bunda bir şey yok ya.
Yo bir dakika şey de olabilirdi Sergen, niye öyle diyorsun? Mesela Egemen'in alacağı vardı Beşiktaş'tan. Beşiktaş dedi ki alacağına karşılık sözleşmeni feshedelim dedi.
Hayır ama burada Alex onu yapamazsın burada.
Para ödemediler Egemen'e.
Alex o tarz bir oyuncu değil.
Yani Alex bir de yani 2 milyon euro falan da bir para aldı bildiğim kadarıyla.
Ya sezon sonuna kadar sözleşmesinin tabii ki hakkını alacak, mukaveleyi feshedecekse.
Hayır dediğim şu, sen Alex gibi oyuncuyu hem gönderiyorsun bir de ona para verip üstüne gönderilir mi?
Çok normal.
Ben bunu soruyorum size. Yani Alex'i sen para verip gönderiyorsun.
Ama abi hakkı onun ya.
Alex gibi oyuncuyu.
Ya adamın alacağını veriyorsun Göktuğ.
Adam hakkını alacak yani. O kadar da değil.
Bedava para vermiyorsun ki adama.
Bak
Hayır tabii ki vereceğim. Ben anlatamadım
Yani
Fenerbahçe'nin başkanı
galiba.
adamın 800 bin alacağı var da al sana 3 milyon verelim git demiyorsun ki.
Sergen şunu diyor. Yani sen şimdi yöneticisin. Alex var elinde. Alex'i göndermeye karar veriyorsun. Bir de üstüne para veriyorsun göndermek için. Yani çaba gösteriyorsun Alex'i göndermek için.
Yalnız burada bak çok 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 ciddi bir soru var burada cevabı verilmesi gereken Fenerbahçe adına.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yanlış mı anlattım acaba?
Burada benim düşüncem Aziz Yıldırım bir karar vermek zorundaydı. Şu pozisyonda Alex mi Aykut mu? Yani bence bir ikilemin içindeydi ve bir karar vermesi gerekiyordu. Aziz Yıldırım Aykut'u seçti. Benim düşüncem.
Peki
İkisinden biriyle yolların ayrılması gündemdeydi ve bir karar verilmesi gerekiyordu. Benim düşüncem o. Bence Aykut'u seçti.
bu arada sevgili seyircilerimize, tabii dinleyicilerimize de söyleyelim.
Aziz Yıldırım böyle bir karar verme lüksü yok ya.
Bugün ya bir sözümü kesme rica ederim.
Bak abi <laughs> o kulüp
Şu an bir şey anons yapayım da. Şu anda Radyo Kanal Türk'te de yayındayız bu haftadan itibaren. Hem Kanal Türk ekranlarındayız hem de Radyo Kanal Türk'te ses olarak da sevgili radyocular bizi dinliyorlar.
Aziz Bey'in böyle bir şey verme hakkı yok. Yani şekler haklı olsa da yok yani. Çünkü bu önemli bir oyuncu. Nitekim akşam da belli oldu, önemli oldu. Bir anda ilk defa belki de hiç olmadığı şekilde Aziz Yıldırım'a ve tepki oluşmaya başladı sosyal medyada filan. Bunlar hiç olmayan şeylerdi. Yani böyle bir karar tek başına alma lüksü yok. Almayacak, soracak. Ya genel kurula soracak. Biz bu Alex'e ve kaptanla vedalaşıyoruz diyecek. Daha şık ayrılacaklar. Yani bu Türk usulü oldu. Çok da ayıp oldu yani. Kaç oyuncuya, kaç antrenöre böyle yapıldı Türkiye'de ya. Ayıp denen bir şey var yani. Kimi nereden kovuyorsun yani? Yani kovuş şekli, gönder adamı, sene başında anlaşma. Sene başında anlamıyor musun Alex'in bu sene ne oynayacağını yani? Bilinmiyor yani bu. Aykut Hoca da biliyor. Zaten sene başında görmüyorsun Alex'in vereceği performansı. Niye antrenörlük ediyorsun yani?
İşte abi onu bilsek.
Abi yeni mi çıktı bu Alex? Alex yeni 35 yaşında olduğunu yeni mi öğrendi Aykut Hoca veya Aziz Yıldırım? Zaten biliyorlar da kaç yaşında olduğunu.
Alişan maçları takip ediyorsun değil mi?
Ne kadar koşacağı da belli.
Tabii tabii gidiyorum ben.
Ya baştan oynatma.
İşte bu Alex demin söylediğim gibi Marsilya maçında senin takımın en iyisi değil mi abi? Alişan'a soruyorum. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Fenerbahçe'de siz hani daha iyi futboldan anladığınız için söylüyorum.
Yok sen de futbolcusun abi burada.
Hani daha futbol
Sonuçta <laughs> devam ediyor mu futbol?
lisansım iptal oldu benim biliyorsun.
İptal.
O konuya sonra <laughs> geleceğim.
<laughs>
Ya Mehmet Topuz, Mehmet Topal, Meireles, Caner. Orta saha burada muhtemelen 11 yazmışsınız Mönchengladbach maçı için.
Evet.
Ha, hangisi yaratıcı, hangisi şey yapabilir? Burada Alex'in attığı ara pasını atabilir ya da korner atabilir, serbest vuruş atabilir. Madem ben şunu söylemek istiyorum. Hani Aykut Kocaman sene başında söylemişti. Alex'siz oynamaya alışmamız lazım. Alex'in yaşı ilerledi falan diye. Böyle bir demeci vardı. Ama buna oynamaya alışacak ya da Alex'le oynayacak bir kadro yok ki Fenerbahçe'de. Hepsi düz oyuncu be abi. Bir tane çalım atacak, bir tane ileriye gidecek. Ben Meireles mesela ben çözemedim abi.
İki oyuncu vardı. İkisi de kişisel şeyden dolayı gönderildi.
Yani bilmiyorum. 10 milyon euroya Meireles alınır.
Emre Belözoğlu da bu yüzden gönderildi. Emre Belözoğlu'nun da içinde de 50 tane şey çıkıyor. Kimse sormuyor. Biz geçen gün sorduk niye NTV'de sormadınız Aziz Bey diye ama dediler ki sorduk. Ya öyle soru değil. Gerçeğini öğreneceksin Emre'nin niye gittiğini. Yani herkes niye gittiğini resmi bir cevabını biliyor da.
Emre Bursa maçında soyunma odasında kavga etmişler abi.
Şimdi orada da böylece iki oyuncu gidiyor.
O yüzden gönderildi. O günden sonra gönderilmiş. Ayrı bir şey.
Bu da bir yönetici başarısızlığı. Yani yönetici derken burada futbol takımında kim ilgileniyorsa, Aykut Kocaman ve hangi yönetici ilgileniyorsa bu onların başarısızlığı. İki tane oyuncu var, Alex ve Emre. Bir şekilde onları tutamıyorsun, problem yaratıyorsun ve gönderiyorsun. Göndermek zorunda kalıyorsun. Hep yani ikisinde de hata olabilir ama bir şekilde bu da bir yönetici başarısızlığı yani kesin. Ben tekrar söylüyorum yani ben Alex'i çok gidiş şekli hoş değil abi, böyle kimse kovamazsın yani. Ya, daha şık ayrıl abi, yarın sabah çağır, başka türlü bir beraber basın toplantısı yap. Yani bu şekilde olur mu ya gidiş?
Evet.
Tam bu bize has oldu.
Yani bütün suçu Alex'in üzerine yüklediler
Alex'e.
Evet.
Fenerbahçe'de ve gönderdiler.
Evet.
Ancak iş öyle kapanmaz yani. Kapanmaz öyle. Kolay değil öyle. Ve her oyuncu öyle